Ekim ayı dış ticaret rakamları belli oluyor. Ömer Bolat'ın açıklamaları var. Canlı olarak ekranlara getirelim.
Zor rekabet şartlarına rağmen bu rakamlarımızı daha da yükseklere taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Bu öyle bir koşu ki arkadaşlar, adeta nefesimizi tutarak her saat başı ihracatımızın ne olduğunu, ithalatımızın ne seviyede olduğunu sürekli takip ediyoruz ve bazen oynamalar olduğunda bunlara da bakıyoruz. Neden böyle oldu veya hangi sebep var, artış var, hangi kalemlerde var, bunları birebir takip ediyoruz. Gümrükte bir sıkıntı mı var, nakliyede bir sıkıntı mı var, nakliye kotasında, tır kotalarında bir sıkıntı mı var? Hepsini anında çözme gayreti içindeyiz. Evet, gördüğünüz gibi en yüksek Ekim ayı ihracatımız tam 24 milyar dolara ulaştı. Böylece geçen yıl 23 milyar 473 milyon dolardı. Net aylıkta 527 milyon dolar artışımız oldu. Bunun anlamı şu, tarihin en yüksek dördüncü aylık rakamıdır bu. Ve bu dört en yüksek rakamın üçünü bu sene kırdık. Mayıs ayı, Temmuz ayı ve Ekim ayı 24 milyar dolar ve üzerinde aylık ihracat artışı sağlamış olduk. Burada dediğim gibi 10 ayın 8'inde net artışlarımız var ve ilk 10 ay itibariyle 8 milyar 400 milyon dolarlık net artışlarımız gerçekleşti. Ocak-Ekim'in artış oranı %3.9'dur. Ekim ayındaki artış oranımız %2,3 olmuştur. Burada son 30 ayın 22'sinde mal ihracatımızı arttırmayı başardık ve son 30 ayın 17'sinde de aylık rekorlar kırdık mal ihracatında. Burada yıllıklandırılmışı biraz önce ifade ettim. Yıllığın artış oranı %3,1 ve yıllıklandırılmışta da son bir yıl itibariyle 8,1 milyar dolar net artış sağlandı. Gelelim ithalat kısmına. Ekim ayında mal ithalatımız geçen yılın aynı ayına göre %6,6 artışla 31,4 milyar dolar olarak gerçekleşti. Geçen yıl bu rakam 29 milyar 400 milyon dolardı. Yani nette 2 milyar dolar bir artış var. Bunun en önemli sebebi